Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hungry Dragon tam gaz devam ediyoruz. Dediğim gibi her gün bir ejderha. Bugün de ilk medium ejderhamız olan Tony Ejderone'yi alıyorum. Ve aldım. Bu arada bu Tony Ejderone'nin yerinde eskiden Don Drago vardı. Şişko bir tane ejderhaydı. O gitti, yerine bu geldi ya. Ben o şişko ejderhayı çok seviyordum. Keşke onu kaldırmasalardı da. Bu arada onun kostümleri neymiş? Normal Tony Ejderone. Baba Ejderone. Hızı yüzde elli arttırır. Vito Ejderone. İtici güç çubuğu uzunluğunu yüzde yirmi beş arttırır. Acaba hangisi daha iyi? Neyse. Şöyle yavrularımızı takalım hemen. Oo, üç yavru takabiliyorum medium ejderha diye. Sağlık, besin, bir de bir daha besin. Düşman ejderha hasarı çok önemli değil. Neyse, bu arada üç tane yumurta topladım aşağıda gördüğünüz gibi. Şimdi ama görev gelmiş. Toplamda üç yüz doksan metre dalış yap. Yaparız. Bu arada sandıkları şöyle son bir tane kaldı. Ama her yere baktım, bulamadım. Tony Ejderone Reis'le oynuyoruz şimdi. Bu arada ben bu ejderhanın görüntüsünü aşırı beğendim ya. Ama bence harbiden de Don Drago çok daha güzeldi. Hani bunun görüntüsü çok güzel de Don Drago'nun bir kişiliği vardı. Bu dümdüz ejderha. Görüntüsü güzel kadar. Don Drago dediğimi anlayanlar ve hatırlayanlar gözü yaşlı. Ama Hungry Dragon'u Tony Dragone ile tanıyanlar o, o kim lan diyor Don Drago'ya. Aa, artık bu büyük örümceği yiyebiliyorum. Oo, bunu da yiyebiliyorum. Arkadaşlar bir de şunları yiyeyim de bir şey göstereceğim. Arkadaşlar burada e, şu, şu bölgeden bu yan bölgeye geçmek için medium ejderha gerekiyor. Çünkü buralar duvarla kapalı. Ve sadece bu duvarı medium ejderhalar kırabiliyor. Ama ben small ejderhayla şuradaki boşluktan geçerek buraya geçtim. Evet. Kıvılcıma level kasarken oradaki boşluktan geçtim öbür tarafa. O yüzden öbür taraf bende zaten keşfedilmiş gözüküyor. Ama bunların şişmiş halini de yiyebiliyorum artık.
Evet. Bu sefer bir önceki bölümdeki gibi önüme gelen her ejderhaya ölmüyorum. Biraz daha az hasar alıyorum. Hatta az hasar almıyorum da daha dayanıklıyım ve e, medium ejderhaları da yiyebiliyorum artık. Ha, bu arada şurada gizli bölge var. Hemen gidelim. Oo, şöyle bir tutuşturam etrafı da. Ha, burada değil de doğru ilerideydi gizli bölge. Arkadaşlar bakın şimdi alt tarafta bölge kısmında troll ormanı yazıyor. Bu bölgeye girdiğimizde burası gizli bölge. Adam beni bir ısırdı, ölüyorum. Ya seviye atlayınca benim canımın fullenmesi gerekmiyor muydu ya? Aha, kale bölgesine geçeceğiz ilk defa. Oo, bu elektrikli şeyleri de yiyorum. Bir anda her şeyi yemeye başladım ya. Neyse şu biberi de yiyelim. Ateşi yüzümdeyken kaleye gidelim. Ya ya bu ne ya? Burada çok fazla ejderha çıkıyor. Reklam izleyerek hayata dönüyorum. Dur dur dur. Evet. Yine reklamı kesmeyeceğim. Kusura bakmayın. Çünkü reklamı keserken uzun uzun sürüyor işlenmesi. Videoyu kesip kırpmak. Direkt çekip YouTube'a paylaşacağım işte. Bu da nasıl bir reklam lan böyle? Aha, göğe yükseliyor. Aha, Shinkojira'nın taşları. Aha, ne olduğunu bilmediğim abi. Ulan ne uzun reklammış bu da lan. Raid Shadow Legend. Sanki sponsor almış gibi oldum. Aldım demek isterdim ama hayaller, hayatlar. Sans'a benziyor lan iskelet.
Ya bu niye benim peşimi bırakmıyor? Adam beni yiyecek abi, çekilsene. Burada bir gizli bölge daha vardı sanki. Ona bakacağım şimdi. Ya başlarım senin kalkanına be. Şuralarda bir yerde bir gizli bölge daha vardı. Spa krallığı mı? Ya bir şelale vardı sanki burada. Onun arkasından geçiyordu. Öyle bir şey mi? Goblin tüneli mi? Ha yok, aşağı inmeyeceğim ben. Gizli bölgeyi arıyorum. Keşfettim. Neredeymiş lan bu? E burası gizli değil ki. Oha, oranın arka tarafı açık. Ben oradan geçebileceğim mi? Ha, ama önü kapalıymış işte. Neyse. Goblin tünellerine gideceğim de o sağ taraftaki yerden değil. Orada ortadaki kuyudan gideceğim. Az daha mayına çarpıyordum ha. Ya yürü git ya, gelme. Yo. Neyse, daha canlanmam. Uçuş animasyonuna bak be. Ulan havada kaldı. Abi gel artık şu altının üstüne. Gelmiyormuş. Oha, yirmi ejderha mı yemişim lan ben? Aha, yeni görünüm. E, bu arada buna da bir tane görünüm alırım da. Sizce yüzde elli hız mı daha iyi yoksa yüzde yirmi beş daha fazla itici güç mü? Bu videonun yorumlarına yazın bence. Ama ben hiç özellikleri değil, sadece görünüş olarak bakarsak görünüş olarak bakarsak onda da kararsız kaldım ki. İkisi de güzel duruyor. Ama neyse. Bir el daha oynayak şöyle. Çenejamin ejderha politikalarıyla ilgilenmez. Sadece yemeğine bakar. Şu goblin tünellerine direkt alttan gideceğim bu sefer. Şuradan. Tony Ejderha Ejderha.
Bu da direkt başlar başlamaz yirmi saniyede iki tane harf buldum lan. Ya bu ne her yer ejderha ya. Öleceğim ki yine. Uy, ejderha geliyor. Lan nereden ısırdı o ejderha beni? Neyse Allah'tan ucundan kurtuldum da ölmedim. Şuradan geçek şöyle. Ya bu hangi şarkıların da Hungry Dragon'da loading ekranı aşırı güzel ya. Goblin madenleri keşfedildi. Burada ateşli hücum yapmak dünyadaki en güzel şey. Bütün tahtalar yanıyor. Oha! Bozuk hoca abiyi unutmuşum ben. Aa, ateşli hücum. Buraları böyle yakmak dünyadaki en keyifli şey. Bir de burada bir mega hücum olacak. Aşırı mükemmel oluyor. Oha, adam üzerimden atladı lan az önce. Tam zıplarken altından geçtim. Hey maşallah, bu ne böyle? Ya burada bile mi büyük ejderha çıkıyor, yeter daha. Ee, buradan devam ediyoruz yol. Bu üst taraf ne lan? Burada da gizli bölge vardı. Galiba. Ama işte nerede olduğunu hatırlamıyorum. Hatta gizli bölge değil, direkt açıktaki bölgeydi. Neresiydi lan? Ha, şu bölge. Ama işte oraya girmek için X X large ejderha lazım. Volkan mı? Volkan tabelası vardı orada. Hungry Dragon'da yanardağ mı var lan? Ama bak yine altından geçtim adamın az önceki gibi. Ya o her yerde beni buluyor bu adam da ya. Ya. Ulan bir şey söyleyeceğim de sarı ejderha. Ay mavi ejderha. Ha tamam. Mavi ejderha, X large ejderha, sarı ejderha, X X large ejderha ise mor ejderha ne ejderhası diyecektim. Doğru. Mavi ejderha large'tı.
Geri dönüyormuşum lan yanlışlıkla. Ha, ben görevimi unuttum. Dalış görevi vardı. Neyse, buradan sağ bir şekilde çıkmaya başarırsam bir dalış yapayım. Hay maşallah. Buradan vagonlar gelecek, ona dikkat etmem lazım. Hmm. Hmm. Bu arada her gün bir ejderha tam gaz devam ediyoruz falan dedim de. Jack'li ve Pirate ejderhasının videosu bir gün değil iki gün sonraya falan kalabilir. Çünkü bu sefer biraz daha zor olacak medium ejderhalara geçtim diye yeni ejderha açmak. Ulan bu arada ben normalde large ejderhalarla geçemezdim bu Goblin madenini ölmeden. Şu anda medium ejderhayla hiç ölmeden geçiyorum Goblin madenindeki tüm engelleri. Harbiden şaka maka geçtim yani. Gerçi hayvani mor ejderha öldürmüştü bir kere beni. Yok la, hatta ısırmıştı ama ölmemiştim galiba, evet. O anda altın boss. Ih. Goblin mağaraları keşfedildi. Çıkmayı başardım la. Şimdi şurada dalış görevini yapalım. Oha, o Hungry Shark'taki dayı değil miydi lan? Ya hadi Hungry Shark'ta adam okyanusta falan böyle botla duruyor da adam. Ulan şelalenin ortasında, mağaraların içinde, şey simitin içinde oturup yatmak nedir arkadaş? Aha, her yerde de bundan var ha. Ha, öldürdü beni. Arkadaşlar görevin bitmesine çok az kalmıştı. Bunu kabullenemem. Hemen reklam izleyip o görevi bitirmem lazım. Dışarıda hayatta kalmamıza imkan yok. Pekala, ben gidiyorum. Görüşürüz. Sadece sıfır seviye ekipmanın mı var? Ben gidiyorum. Bu baskının listesinden tek başıma gelebilirim. Bu turun kilidini açık ee, okuyamadım.
Ulan çok merak ediyorum. Bu reklamı görüp bu oyunu indirenler ne deyip indirdi yani. Ulan bunun gibi böyle bir sürü oyun var zaten. Niye bunu indiresin ki? Bunu görünce aklıma bana travmatik etki yaratan oyun gelmişti. Bir zamanlar Paşa Fencer vardı ya arkadaşlar. Benim karşıma bir Paşa Fencer reklamı çıkarken ulan bu harbiden güzel galiba deyip çok merak edip yüklemiştim. Yüklemeyenler için söylüyorum ama arkadaşlar aslında Paşa, Paşa Fencer nasıl bir oyunmuş biliyor musunuz? Clicker Simulator lan bildiğim Paşa Fencer. Öyle hiç karakteri sen falan kontrol etmiyorsun. Karakter kendi kendine gidip kesiyor adamları. Sen sadece üzerindeki itemları falan kendin ayarlıyorsun. Ama onun dışında karakteri sen kontrol etmiyorsun. Ya aa! Ulan suyun altına da benimle beraber dalmazsın be. Görev tamamlandı, şuradan kuyudan çıkayım. Oha, altın timsah. Altın timsah. Altın timsah. Altın timsah. Yakalayamadım. Yakaladım. Ula bayağı uzun oldu la video. Kaleye çıkayım da bitireyim artık videoyu. Öldürün beni dayılar. Neyse son bir ateşli hücum yapayım. Öldürsene beni dayı ya. İstemediğim zaman öldürüyorsunuz, istediğim zaman öldürmüyorsunuz ki. Adam harbi öldürmüyor beni. La öldürsene. Oha. Ya bak bu benden küçük ejderha beni öldürüyor. Bu dev ejderha hiç saldırmıyor bana. Aha. Sonunda saldırdı ve öldüm. Yeni kostümü açtım. Bu da on binmiş. Arkadaşlar yorumlara yazın hangi kostümünü alayım. Bu videoda bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Bye bye.